Ben gidersem, gitmek zorunda kalırsam bu aile dağılır. Bereketli topraklar yok olur. Belki de başka bir şeyin peşinde. Merak ettiği şey ne? Öğrenmeliyim.
Herkesin merak ettiği şey. Seni.
Ne sanıyor bu adam kendini? Ha? Kim kimmiş, geçmişlerinde ne olmuş iyice öğrenmek istiyorum.
Kim bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Ama birileri bana geçmişi hatırlatmaya geliyor.
Bizden kaçma oğlum.
Ben sizden kaçmayı yıllar önce bıraktım. Artık kaçmıyorum da saklanmıyorum da.
Savaş diyorsun ha Ömer. Savaşalım. Ama o zaman iki tane mezar kazacaksın. Biri bana, biri de kendine.
Ne pahasına olursa olsun bu aileyi koruyacağım. Bereketli toprakları koruyacağım.
Şimdiye kadar ne yaptığınız hiç önemli değil. Artık ben buradayım.
Savaşmaya hazır mısın?
Bereketli Topraklar yakında Show TV'de.